Evet, bugün Karataş'ta bulunan Uğrak Et Lokantası'ndayız. Yemeklerimizi söyledik. Bugün Zarina'nın doğum günü. Şöyle köpüklü bir ayranımız var. Evet.
Bir tanesi kapalı. <laughs>
Ayranı çok seviyorlar. Gaziantep'ler göl köpüklü ayranları. Şimdi ciğer söyledik, et söyledik. Bunları bir deneyeceğiz bakalım. Tadına karar vereceğiz. Şöyle göstermek gerekirse. Evet, doğum günü çocuğu. Ne hissediyorsun bakalım? <laughs>
Ne hissediyorum, ne diyebilirim?
Happy birthday to you.
<laughs> Thank you, thank you my dear husband. <laughs> Evet, nasıl hissediyorum?
<laughs>
Biraz telaşlı çünkü artık
Zarina Hanım 22 yaşına girdi şu an.
<laughs> 22. <laughs> Çok şakalaşıyorsun ya.
Evet, ne var ki?
Evet. Böyle bakanda kaç yaşı bana verirsin sözünü söylerim kaç yaşındayım.
Evet.
Ama ne diyebilirim? Yıl by yıl hissiyatlerim değişiliyor. Bu yıl daha telaşlıyım çünkü iki tane küçük çocukla bir yerde çabuk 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 yığılırsın, çalışırsın. Her bir şey yaparsın. Çocuklara koyduk şimdi benim güzel dadımıza ve çıktık biraz kutlama. Öyle.
Evet. Başlayalım canım, afiyet olsun. Şöyle bir biberlerimiz var. Şöyle acı, çok acı. Acı sevenlere gelsin. Yiyince testimizi yapacağız. O kapalı bu. Orada şey var, makine var. O da dönüyor. Bu şekilde. Tamam mı? Bu aslında bir tek geçilmez. Ama şimdi ağzımı bulaştıramayacağım onu. Buyurun konağımız olun. <laughs> Bunlar bazen çok acı oluyor. Misal.
Her zaman acı.
Eğer acı seviyorsanız mutlaka Antep'e gelin. <clears throat> Ben de severim biliyorsun. Evet, eski plağa geldik. Burası Karataş. Karataş eski plak. Nereye geçelim? Şu köşeye geçelim mi? Nereye geçelim?
Evet.
Evet, Karataş'ta bulunan eski plağa geldik. Buranın ambiyansı gerçekten çok güzel. Şöyle arkayı gösterelim size. Burada çok güzel bir köşe var.
Hemen şurayı size yakınlaştıralım bakalım ne yazıyor. Bir plak olsam, Zeki Müren çalsam, bozulsam, hep tekrarlasam. Elbet bir gün buluşacağız diyor. Ahmet Kaya. Evet, o da şurada tanıdık yüzler görüyoruz. Yeşilçam'ın eski plak hatıraları, gramofonlar, ambiyansımız güzel. Daha önce biz bu kafeye gelmiştik değil mi canım?
Kaç sefer geldik bence. Ben çok seviyorum bu yeri. Burası çok güzel. Sadece <clears throat> burada çok şey çekiyorlar. Sadece burada çok çekiyorlar.
Nargile ve sigara.
Nargile. Nargile problem değil, sigara. Sigara daha çok boğutturucu bir şey.
Evet.
Boğutturuyor beni. Ama yeri çok güzel. Çok atmosferli.
Aha.
Hatta sahneyi gösterebilirsin.
Evet, sahnemiz de var burada. Birazdan sahnede başlar. Orayı da gösteririz belki biraz size.
Evet. Başka bu taraflarda gösterebilirsin.
Yok, o insanlara göstermeyelim canım. Rahatsız olurlar belki insanlar. Gerek yok.
Tamam.
Evet.
Ama o tarafta ağaç var.
Yemekten çıktık. Yemekten çıktık. Yemek iyiydi.
Evet, tok olduk.
Eroğlu lokantası.
Evet.
Biraz ciğerler pişmemişti ama değil mi?
Azıcık ciğer tam kızartılmamış ama ben seviyorum daha kızartılmış olması, daha böyle hırt hırt olsun. Ama bence onlar hep böyle kızartıyorlar. Ve ümumiyyətlə ben ona hiçbir şey söylemedim. Düşündüm ki onlar biliyorlar ki eti iyice kızartmak lazım. Onlar onsuz bunu biliyorlar. Sadece ben daha çok kızartılmış istiyorum. Ama evde gibi olmayacak ki. Hatta ben söylemedim onlara. Benim için daha kızartın. Çünkü neyse düşünmedim. Düşündüm ki onlar bunu iyi biliyorlar. Böyle.
Şimdilik bu kadar. Canlı müzik başladığında tekrar size buluşacağız.
Evet. Bizde de ben okuyunca bir tane adam böyle yukarı böyle yapıp yapıp yukarı mikrofon çalışıyor mu? Böyle yapıp. Böyle yapıp. <laughs> O kadar gülmeliydi ki. Ben o zamanlar şey yapıyordum. Yeni yıl var ya. Yeni yılın şey yapıyordum.
Aha.
Şarkıcı gibi. Sabine ise kar kız. Ben şarkıcıydım. Benden başka orada bir sunucuydu. O sunucu yapıyor diyor, hatırladı mikrofon nasıl çalışıyor. <laughs>
Kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar beni alır, sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. İsteklerle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ya ağzı tuttum ya. Ağzı tuttum, bir dakika bekleyin.
İstek sahibi çünkü.
<laughs> Ne kadar uzun istekmiş o ya.
Чтобы все мои мечты сбылись.
Evet, eski plaktan ayrılıyoruz.
Evet.
Ölürüm sevdim.
Ambiyansımız böyle. Eski plak gayet güzel bir yer.
Evet.
Herkese tavsiye ediyoruz gelmenizi.
Evet, tavsiye ediyoruz. Güzel yer, çok atmosferli. Her zaman gelebilirsiniz. İşte böyle.
Hadi bakalım. <clears throat> Evet, videomuza son vermeden önce ne yaptık? Bir özet geçelim. Bugün Zarina'nın doğum günü. Biraz yemek yedik. Eski plağa geldik.
Evet.
Şöyle. İşte yerimiz burası. Burası çok nostalji ve güzel bir yer. Karataş'ta bulunuyor. Akşamları canlı müzik de var. Gidelim canım. Ve ekip de güzel. Sahneye çıkan ekip de güzel. Biz doğum günü için gittik. Doğum günü için bize güzel bir pastayla beraber bir şarkı yaptılar. Hoşumuza gitti değil mi hocam?
Evet, ben çok beğendim. Çok güzel. Aa, çok sıcak bir yer. Evet, sigara çekiyorlar da ama ne yapalım, adamlar gidiyorlar rahatlanmak. Belki sigara da rahatlanmak görüyor. Sadece ben sigaradan nargilenin kokunu ben o severim ama bu sefer biraz daha çok geldi.
Nargile ve sigara var orada canım, doğru.
Çünkü çekmeyen bir adam, içmeyen bir adamın burnuna bu koku girince her zaman daha böyle nasıl sen diyeyim ya, <clears throat> çok zarar görer bu adama. Hansı ki çekmiyor. Neyinki hansı ki çekiyor. <laughs> İşte böyle.
Evet.
Ama çok güzel bir yer. Çok seviyorum bu yeri. Birinci yıldan 2 yıl buna kadar buraya gelince Gaziantep'in Karataş'ın en sevdiğim bir yeri. Bir yerinden biri budur. Sonra hep de künefe. Künefe nasıl da Özekizler künefesi.
Özekizler.
Bunu çok seviyorum. Ve ikinci deməli eski plak. Herkese tavsiye ediyorum.
Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz.
Görüşürüz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.